Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
yirmi iki yıldır tek başına iktidarda olduğu halde emekliyi görmeyen, açlığa ve sadaka düzenine indirdiği maaşlarla açlık sınırı altında bir yaşama mahkum eden tek adam iktidarı on dört ve yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan seçimlerle tekrar iktidar oldu. Tek adam rejiminin yirmi iki yıllık karnesine baktığımızda emeklilerin sendikalarını kapatan, anayasal ve çağdaş bir hak olan örgütlenme haklarımızı gasp eden bir iktidar görüyoruz. Emeklilere TÜİK'in gerçek dışı uyduruk rakamlarına göre sadaka zamlar veren bir iktidar görüyoruz. Emeklilere ve emekçilere kaşıkla verip kepçeyle geri alan bir iktidar görüyoruz. Enflasyon ve hayat pahalılığı altında emeklilerin inim inim inleten ve bundan bir adım geri dönmeyen bir iktidar görüyoruz. Açlık sınırı altında bir yaşama mahkum edildikleri için mutfak ihtiyaçlarını bile alamaz duruma düşürülmüş, ilerlemiş yaşlarında gururları kırılarak pazar artıklarını toplamak zorunda bırakılan bir iktidar görüyoruz. Dört kişilik bir ailenin sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için gereken harcama tutra-, tutarı yalnızca Mayıs iki bin yirmi üç için on bin yetmiş iki liradır. Açlık sınırı on bin üzerine çıkarken yoksulluk sınırı otuz beş bin liraya dayanmıştır. Büyük umutlarla Maliye Bakanlığı'na getirilen Mehmet Şimşek, bakanlığı devralırken kendisine dört elle sarılmasına sebep olan ekonomik krizin sebebinin Türkiye'nin rasyonel bir semine, zemine dönme dışında seçeneği kalmamıştır diyerek tek adam rejiminin yanlış eko-, ekonomik politikaları olduğunu söylemiştir.
Mehmet Şimşek'in rasyonel olmayan, yani akıl dışı gerçekçi olmayan politikalar sebebiyle oluşturduğunu söylediği ekonomik krizin faturasını krizin sorumlusu olmayan başta emekliler olmak üzere halka kesileceğini geçmiş pratiğinden biliyoruz. Neoliberal politikaların sıkı bir savunucusu olan Mehmet Şimşek, gün geldi asgari ücret artışı zulümdür dedi. Gün geldi işçi grevlerini yasaklamayı ertelemeyi savundu. Mehmet Şimşek gün geldi işçilerin tek güvencesi kıdem tazminatının işsizlik sebebi olduğunu, iş gücü piyasasının olabildiğince esnekleşmesini, yani işçilerin kölelik şartlarında çalıştırılmasını savundu. Bu kafa yapısının biz emekliler sıcak bakmıyoruz. Sebep olmadığımız ekonomik krizin faturasını bize ödetmek isteyeceğini daha ilk icraatında ortaya çıkarmış oldu. Bütçe açığının dört yıl ayında otuz sekiz, üç yüz seksen iki buçuk milyar lira olduğu ve bundan daha fazla ortaya çıktığı görülmüştür. Döviz sahiplerine kur korumalı mevduat hesaplarıyla sadece Mayıs ayında bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon lira ödeme yapılmıştır. Bütçe açığını kapatmak için iğneden iğneye her şeye zam yapacaklar. Bizleri daha do-, daha fazla yoksullaştıracaklar. Ülkede bozulan gelir dağılımını düzeltmek bir tarafa, itibardan tasarruf olmaz diye şatafatlı yaşamalarına devam edecek, yüksek gelirden vergi almayarak bütçe açığını bizlerden, başta biz emeklilerden olmak üzere halkın sırtına yükleyeceklerdir. Bu arada gündemi değiştirmek için her fırsatta çağdaş eğitime dayalı eğitim sisteminde de gedik açılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlıklarının okullarda danışmanlık yapması için din görevlileri göndermek üzere protokol imzalanmıştır. Laik eğitimin ortadan kaldırılması için tarikat ve cemaatlerden yardım alan devlet eğitimini elinden çekmiştir ve okulları bunları teslim etmekten geri durmamıştır. Bizler yıllarca çalıştık, vergi ve sigorta primlerimizi ödedik. Ömrümüzün kalan zamanında insanca yaşamayı hak ettik. Bu yüzden açık taleplerimizi bir kez daha duyuruyoruz. Bir, tüm emekli maaşları ile dul ve yetim aylıklarına gerçek enflasyona göre derhal seyyanen ek zam yapılmalıdır.
En düşük emekli aylığı ve bayram ikramiyesi asgari ücretle eşitlenmeli. Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında dört ikramiye verilmelidir. İntibak yasası derhal çıkartılıp iki bin öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş eşitsizliği giderilmelidir. Aylık bağlama oranı yeniden yüzde yetmişe çıkarılmalıdır. Emeklilerin insanca yaşaması için, haklarının elinden alınmaması için sendika kurma hakkı en kısa sürede verilmelidir. Çünkü milyonlarca emeklinin oylarıyla iş başına gelen siyasi iktidarlara Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşen görev, mevzuattaki boşluğun arkasına sığınarak emeklilerin sendikal haklarını engellemek değildir. Emekli yurttaşların insanca ve onurlu bir yaşama sahip olmalarını sağlamaktır. Bu görevi aynı zamanda demokratik hak ve özgürlüklerin uygulanması bakımından da önemlidir. Dolayısıyla yapılması gereken emekli sendikalarını kapatmak için dava açmak değil, bu konuda gerekli olan anayasal ve yasal düzenlemeleri bir an önce gerçekleştirmektir. Emekli aylıklarının TÜİK'in açıkladığı sahte enflasyon oranlarına göre hükümet tarafından tek yanlı olarak belirlenmesi ve uygulanmasına derhal son verilmelidir. Tüm emeklilerle dul ve yetimlerine ödenen aylıkların toplu sözleşme yoluyla belirlenmesi için anayasanın sendika kurma hakkı ve toplu sözleşme hakkı ile ilgili elli birinci ve elli üçüncü maddelerine emekliler ibaresi eklenerek emeklilerin sendika kurma ve toplu sözleşme hakkı anayasal güvence altına alınmalıdır. Teşekkür ediyorum.
Taleplerimiz belli, sorunlarımız belli. Tekrar siyasal iktidara sesleniyoruz. Emekliler aç, işçiler, köylüler, esnaf, tüm halkımız aç, perişan durumda. Bugün bu ülkede altmış altı yetmiş milyon insan civarında açlık sınırının altında yaşamaktadır. Bugün açlık sınırı on üç on dört milyona dayanmıştır. Asgari ücretin en az, en az on beş milyon T L olması gerekmektedir. Ancak bu para zorunlu ihtiyaçları gidermek için, ayakta durmak için gerekli ve zorunluluktur. Değerli dostlarımız, TÜİK her zaman olduğu gibi rakamları oldukça aşağı çekmektedir. Bugün TÜİK'in rakamlarına baktığında otuz sekiz otuz dokuz civarı çıkartıyor. Oysa ki bugün ENAG'ın raporlarında bugün enflasyon yüzde yüz dokuzları aşmıştır. Yani yüzde yüzleri geçmiştir arkadaşlar. Bu bağlamda mutlaka Temmuz ayında yapılacak emekli maaşlarına yapılan zamın insan onuruna yakışır düzenli bir zam istiyoruz. Emekliler bunu hak ediyor değerli dostlarım.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Diğer bir taraftan arkadaşlarımız açıkladı. Bir proje hayata geçirmeye çalışıyor. Bu projenin adı PEDES projesi. Arkadaşlar, siyasilere tekrar sesleniyoruz. Milli eğitimden ve okullarımızdan elinizi çekin. PEDES projesini protesto ediyoruz. Laik eğitim devam etmelidir. Laik eğitimin kabulünü istiyoruz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz.
Biz haklıyız, kazanacağız.
Ve değerli dostlarımız, her gün zam peşine zamlar geliyor, çığ gibi geliyor. Yani bugün ülkemizde dedik ki en azından asgari ücret on beş bin olması gerekirken emeklerin ayakta kalabilmesi için yirmi yirmi beş bin civarında para gerekiyor, maaş gerekiyor. Ha şu çok gelebilir. Arkadaşlar, biz emekli olarak buradan şunu da seslendiriyoruz. Ya bırakın zamları kardeşim. Yapmış olduğunuz zamların tamamını geri çekin. Biz zam istemiyoruz. Ama tüm zamları geri çekin. Nedir bu? Güya doğalgazı bedava yaptılar. Nerede bedava yaptınız? Hepsi yine emeklerden, vergilerden, halktan, bizlerden çıkmaktadır. Bu bağlamda tekrar tekrar sesleniyoruz. Emekler ayaktadır. Buradan emeklere de seslenmek istiyorum. Tüm emeklere. Bizlerin emekli mücadelesinde bir arada olmamız gerekiyor. Tek çatı altında olmamız gerekiyor. Birleşmemiz gerekiyor. on altı on yedi milyon insan emekli varız bu ülkede. Eğer biz bir araya geldiğimizde, örgütlü olduğumuz sürece biz siyasi iktidardan istediğimizi daha rahat alabiliriz arkadaşlar. Toplu sözleşme masalarına daha rahat gidebiliriz, müzakere yapabiliriz. Ayrıca sürekli emekli sendikaların üzerinde bir baskı aracı uygulanıyor. Sürekli kapatma davaları, demokrasinin kılıcı gibi. Oysa ki uluslararası sözleşmeler gayet açık. Emekler sendika kurabilir. Emeklerin sendika kurması önünde herhangi bir engel yoktur. Ama her şeye rağmen siyasi tercihlerle sendikalar sürekli kapatılıyor. Bu bağlam, bu bağlamda da
Su Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
bu bağlamda parlamentoda grubu bulunan tüm partileri ziyaret ettik. Dosyalar bıraktık. Engelleme olmamalarına rağmen ama mutlaka daha da kesin, rahat örgütlenebilmek için mutlaka bir statü yasasının çıkması gerekmektedir. Yani emeklerde sendika kurabilir ibaresinin çıkacak yasalara eklenmesi gerekmektedir. Ve buradan sonuç olaraktan emekliler on altı on yedi milyondur. Tek çatı altında birleşmesi noktasında iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası bu konuda mücadele ediyoruz. Emek platformlarıyla, diğer sendikalara, derneklerle görüşmeleri devam ediyor. Yaşasın birlik, birlik diyoruz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
İşte maaşım burada, çekin burada. üç bin yedi yüz lira. Hani yedi bin beş yüz olacaktı? Şu sırtımdaki şu yeşil ceket müdür, partisi müdür neyse Suriyelilerin çöpe attığı. Üç senedir bunu giyiyorum. Şu burnu delinmiş ayakkabı. Bunu da Suriyelilere toplayıp da verdiğiniz, çöpe attıklarınız. Suriyeliler kadar yapamadık bize. Bize ne yapıyorsunuz? Biz, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. İsterseniz kimliğimi de açıklayayım. İşte burada maaş bordrom. Maaş bordromdan da görebilirsiniz kimliğimizi. Biz nasıl geçiniyoruz? İşte bu şekilde geçiniyoruz. Çöplerden toplayarak. Çeksin. Çekiyorlar. Çöplerden toplayarak, artıkları alarak ancak Suriyelilerin giymediklerini biz giyerek bu şekilde geçin. Emekliye bunlara hak reva gören iktidar. Yüzde elli birle oy aldınız ama bizim ahımız nerede? Benim üç tane yetimim var, onların ahı nerede? Hepsi senin üzerinde. Ben bunları helal ediyor mu? Helallaşıyor musun? Neyine helallaşıyorsunuz? Hiçbir şeyimi, hakkımı bir damlasını helal etmiyorum ben size. Arkadaşlar hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.